Ya ben kafayı yiyeceğim. Ya ben pazar günü temizliği yaptım ya. Pazar günü temizliği yaptım bugün. İnatla hüpçürük verdim. İnatla ölümüne ölümüne. Yani yuttu resmen hüpçürüğü. Tabağa koymuştum. Sonuç bu. Sana inanamıyorum. Sana gerçekten inanamıyorum. Bugün var ya her yeri böyle rulaladım, temizledim. Kedi alerjisi olan bir arkadaşım gelecek eve. Ya bitti dedim ya, bitti, şimdi de Getir'den sipariş verdim. Şimdi aradılar siparişiniz geliyor diye. Ya böyle bir şey. <laughs> Oturup kahvaltı edecektim ben. Ya bak mesela buna katlanamıyorsanız kedi almayın. Ben şu an ona kızıyorum ama az sonra gidip sarılacağım. Şuraya bak. Allah'ım kim temizleyecek şimdi bunu? Temizlik de değil. Böyle enteresan bir kokusu var. Ben de şey yapamıyorum. Bazen katlanamıyorum o kokuya. Zekoş ne yaptın? Miau. Miau. Bari yatağını vereyim de yatağına yat ne olursun. Ya sen normalde koltuğa yapmıyorsun böyle şeyler. Nasıl yapabildin? Nasıl yapabildin anneciğim? Ne yapacağız şimdi? Ha kuzum. Sen yat. Sen rahatsın tabii. Ama ne güzelmiş. Hı? Kar yağdı dün akşamleyin Ankara'ya. Bak böyle gözüküyor. Aşağısı da eridi. Seni var ya, sana diyecek hiçbir şeyim yok Yiğido. Sana çünkü hiçbir şey diyemiyorum. Nothing. Oh Allah'ım, baktıkça kıdırıyorum ya. Of. Şimdi ben buna nasıl kızayım? Neresine kızayım? Neresine bağırayım? Ya da ne diyeyim oraya bir daha yapma diye. Halı da battı. <laughs> Zaten halıların her yerinde bir leke. Nerede o? Buraya bak. Şurada bir leke var zaten. Bu halı böyle. Dedim ki beyaz halı alayım. Bir tane de halı yıkama makinesi alırım. Bak şurada da. Halı yıkama makinesi alırım. İşime bakarım dedim. Ne olacak dedim. Beyaz seviyorum ben dedim. Yok. Yok.
Yala bence kendinde. Üstüne de kussun çünkü. Buraya da kusmuş. <laughs> Ağlayacağım, yemin ediyorum ağlayacağım ama kar çok güzel. <laughs> Gerçekten kendimi zor tutuyorum. Kargom geldi. Aman getir geldi. Açayım bari.